Evet arkadaşlar, hız ve rengin geometri sorularıyla beraberiz. Çok güzel sorularla beraberiz. Şimdi bakalım burada bir ne vermiş? Yerden 60 santim yüksekliğinde olan ışık kaynağının 40'ar santim uzunluğundaki KL ve MN cisimlerin gölgeleri gösterilmiştir diyor. TL artı LN'nin toplamı 70. O zaman ben buna x dediğimde burası da ne yapacak? 70 eksi x. O zaman şurayı ben ne yapayım? Şöyle bir toparlayayım. Daha sonra şurada bu bir doğrusal olduğu için benzer bir üçgen. O zaman şurayı da ne yapayım? Kendimce kapattım. Bakıyorum NB'yi 80 verdi. Yani şurası 80. Burası 40. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? 20 kaldı. Şimdi şuradaki benzerlik her zaman geçerli. Yani 20'ye 80, 1'e 4 her zaman için nedir? Geçerlidir. O zaman burası x ise bakın şu üçgene bakın. Şu üçgen şurayı. Şimdi bu bir doğrusal olduğu için aynı açı. Burası alfa, burası da alfa. Burası 20'ye 80 ise o zaman x'e ne olacak? 4x olacak. Şu kısımda 4x. O zaman gelin benzerlik yapalım. Bu 4x artı 70 eksi x yani 70 artı 3x bölü 40 şurası bölü 40 burası. Burası neydi? 80'di. Bunun tamamı eşittir diyeceğiz. 3x artı 70 artı 80 bölü 60. Bunları 20'ye böldük 2, 20'ye böldük 3. İçler dışlar çarpımı yapalım. 210 artı 9x eşittir 6x artı 300. Bunu buraya aldık. 210'u da buraya alalım. 3x eşittir 90'dan x değeri ne oldu? 30. O zaman benim buradaki değerim şu parçam nedir? 120. Orada kalsın. O aklımızda. Burası nedir? 120. Şimdi buraya bir y diyelim. Şimdi aynı benzerliği yine uygulayacağız. O zaman nedir? Benim PL bölü KL, PL bölü KL eşittir PB bölü B işte 60 yani şurası. O zaman yazalım. PL'de ne var? Y var. Artı 120 var. Bölü KL'de ne var? 40 var. Her bir çubuğun uzunluğu 40. Daha sonra PB'de ne var? Y var. 120 ben X'i kaç bulmuştum? X'i 30 bulduk. O zaman şurası da ne yapacak? 40 yapacak. 120, 40, 160, 80 de burada 240 yaptı. O zaman Y artı 240 bölü 60. Yine ben bunu 2, bunu 3, 20 ile sadeleştirdik. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 3y artı 360 eşittir 2y artı 480.
O zaman bunu buraya aldım, bunu buraya aldım. Y eşittir nedir? 120. Yani buraya ne bulduk arkadaşlar? 120. Bize nereyi soruyordu? PL'yi soruyor. Ben zaten şu küçük parçayı 120 bulmuştum. 120 de burada var. O zaman 120 artı 120'den cevabımız nedir? 240'tır diyeceğiz arkadaşlar. Geldik 32. soruya. ABC üçgeni şekildeki kağıdın ön yüzü ve mavi yüzü olarak kırmızıdır diyor. AB kenarı BC kenarının üzerine çakışacak şekilde tam buraya ne yapmış? Gelmiş. O zaman bu çakışan kısmı ne yapalım? Tekrar açalım. Şurayı şöyle açtığımızda şöyle açalım. Ben burayı açtığımda yine ne yapacak? Şöyle bir A kenarımız olacak. Burası katlanan yerden nedir arkadaşlar? Şöyle açıortay. Şuradaki uzunluklar da birbirine eşit. Bize ne vermiş? A üzeri B'miz burası 4K ise A üzeri C'miz 3K demiş. O zaman burası 4K. Ben bunu ne yaptım arkadaşlar? Açtığım için tam buradaki uzunluk buradakine eşittir. O zaman burası da nedir? 4K. Şimdi o zaman bakıyorum bak açıortay. Açıortayın özelliği ne var? Burası 4K. Bu o zaman 4'lük bir birim bakıyor. Burası 7K. O zaman bu da nedir? 7'lik bir birim bakıyor. Yani o zaman diyeceğiz ki 4K'nın baktığı yer 4A uzunlukta, 7K'nın baktığı yer 7A uzunlukta. Bana zaten şu DA artı DC'yi vermiş. Hani şu ikisini vermiş ama zaten bu uzunluk buraya eşit 4A'ya. O zaman 11A'mız 44'e eşit. A değerimiz nedir? 4. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Şurayı soruyor değil mi? Şu DA yani 4A'yı soruyor. 4 kere 4'ten cevabımız nedir? 16 diyeceğiz. Yukarıda verilen üçgen, geldik 30. soruya. Yukarıda verilen şekil birim karelerden oluşan bu şekilde iki köşesi A ve B noktaları olan bir üçgen çizmek isteniyor. Üçüncü köşe için seçilen nokta değiştirildiğinde alan değişmiyorsa bu iki güne alandaş denir. Yani benim bazı alanlarım var, bunlar değişmiyormuş. Şimdi AB'miz burada nedir? Sabit. Daha sonra biz ABC almışız. ABC. Ve daha sonra buraya nedir? Başka bir şekilde ABD. Yani şunu şöyle ne yapmak? Şöyle getirdik. Şimdi buradaki alan aynı mıdır değil midir? Bakalım. Bunu bulmak için hemen ne yapalım? Şöyle düşünelim. Öncelikle şeyi bir düşüneyim. Şu maviyi bir sileyim. O bizim zaten yazacağız onu. Şimdi bunun alanını bulmak için ben şuradaki dikdörtgeni tamamlayayım. Şurayı şöyle tamamladık. Şimdi büyük dikdörtgen nedir? 1, 2, 3, 4, 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. O zaman 5 kere 6'dan 30 birim. Şimdi şu dikdörtgenleri düşelim. Burası 3, Burası 6. 3 kere 6 18. 2'ye böldük. Burası 9 yaptı. Burası 4. Burası 2. O zaman burası 4 birim yaptı. Burası 2. Burası kaç? 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman 5 kere 2 10. 2'ye böldük. 5 birim yaptı. O zaman 4, 5 daha 9, 9 daha 18. Çıkartıyorum. Üçgenim nedir? ABC üçgenim 12. Şimdi aynısını ne yapacağız? ABD için kullanacağız. Şuraları bir silelim. Şimdi ben ABD'yi tekrar çizelim. Şöyle yazdık. Bunu da ne yaptık? Buraya aldık. Şimdi yine aynı üçgeni şöyle aynı mantıkla şurayı oluşturalım. Zaten bu üst taraf değişmiyor dikkat ederseniz. Şurası değişmiyor. Yani şöyle bir kenarları yine hesaplayalım istiyorsanız. 1, 2, 3, 4, 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yine 30 birim. Şurası zaten 3'e 6 idi. Burası 9. Buraya bakıyorum 2'ye 1, 2, 3, 4, 5 birim. 2 çarpı 5 bölü 2'den burası 5. Burası da nedir? 1, 2, 3, 4. Buradaki alana bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman 5 çarpı 1 bölü 2'den 5 bölü 2 yaptı. Toplamları zaten 18 olmayacak. Burası 9, 5 daha 14 yaptı. 16,5. 30'dan 16,5 çıkarttığımızda 12 eşit olmayacak. O zaman birincisi alandaş diyemeyeceğiz. Yine bizim burası K'mız burası. Şuradaki hemen bir alanını hesaplayalım bunun. Şurayı şöyle çektik, çektik, çektik ve çektik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 6 kere 4 toplam alanımız nedir? 24. Şu köşeleri çıkartalım. Burası 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 3 18. 2'ye böldük 9. Buraya geldik. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Burası nedir? 5 bölü 2. Burası nedir? 1 birim. 1, 2, 3, 4. 1 çarpı 4 bölü 2'den burası da nedir? 2. Yani bizim çıkartacağımız yer 24'ten 9'u çıkartıyoruz. 5 bölü 2'yi çıkartıyoruz. Ve 2'yi çıkartıyoruz. Burası ne yaptı? 11. 11. 9'da 2'yi topladık. 5,5 da burada 2,5 eder. 13,5. 24'ten 13,5 çıkartacağız. 14 olsa 10 olur. O zaman alanımız nedir? 10,5 diyeceğiz. Bu burada kalsın. Şimdi diğer üçgenimiz ABO. Şöyle yaptık. Bunu böyle aldık. Burası da böyle. Şimdi hemen burayı bulalım. Şu dikdörtgeni şöyle tamamladığımızı düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. 1, 2, 3. 7 çarpı 3'ten 21. O zaman şu parçaları çıkartalım. Şurayı çıkartıyoruz. Zaten burası her defasında aynı parçayı çıkartıyoruz aslında. 9. Şurayı çıkartacağız bir. Burası nedir? 1, 2, 3.
3 bölü 2'yi ne yapacağız? Çıkartacağız. Burası ne yaptı? 1,5 yaptı. 9'u topladık 10,5. Ben 21'den 10,5 çıkartırsam cevabım ne olacak? 10,5. Evet, o zaman ne yaptı? 10,5 10,5 birbirine eşit oldu. 2 numara evet diyeceğiz. Şimdi A, B'miz zaten hazır. D'ye geldik. D'miz nerede? Burada. A, B, D'miz burada. Şimdi hemen bunun da yine alanını hesapladığımızda şurayı şöyle bir dikdörtgen olarak çekiyoruz. Dikdörtgen. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman tüm alanımız nedir? 30. Burası zaten 9. Buraya geldik. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 2 bölü 2'den burası 5. Burası da nedir? 1, 2, 3, 4, 5'ten. Burası da nedir? 2,5. 5 çarpı 1 bölü 2'den 2,5. Ne yaptı? 14, 16. Çıkarttığımızda ne yapacak? 13,5 oldu alanımız. Şimdi burayı silip şimdi arkadaşlar ne yapacağız? A, B, M'yi çizeceğiz. Şöyle M'yi de çizelim şuraya. Şimdi şu kenarım, karenin kenarı tamamı kaç? Burası 7. Burası nedir? 4. O zaman tüm dikdörtgeni şöyle dikdörtgen hesaplarsak hepsi ne yaptı? 28. Sonra kimleri çıkartacağız? 9'u çıkartacağız. Kimleri çıkartacağız? Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 çarpı 1 bölü 2'den 3,5'u çıkartacağız. Bir de benim şurada bir üçgenim var. 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 1'den bölü 2'den 2 çıkartacağız. O zaman ne yaptı? 9, 2 daha 11. 3 daha 14,5'u çıkartacağız. 28'den 14,5 çıkartılırsa ne olur? 13,5 kalır. Evet, o zaman bir önceki üçgenimiz 13,5'tu. Burası da olacak. O zaman cevabımız 2, 3 ile E seçeneği arkadaşlar. Dikdörtgen şekilde kağıt, mavi ve kırmızı olan kağıtlar bu şekilde yerleştirilmiş. Bu iki kağıdın birer kenarları çakışık olacak şekilde yan yana konulmasıyla elde edilen dikdörtgen ölçüleri yukarıda verilmiştir diyor. Buna göre mavi dikdörtgenin alanı nedir? Şimdi bakıyorum. Benim buradaki uzun burası 20 ise o zaman burası da 20. Şimdi o zaman benim buradaki yüksekliğim şuradaki, şurayı ben indirdiğimi düşünelim şöyle. O zaman burası 20 ise o zaman ne yapacak? Burası da 20. Peki ben maviye diyeceğiz ki mavi dediğimiz olay x olursa, mavi dediğimiz olay x olursa şurası, şuraya x dersek turuncu olan da ne yapacak? 100 eksi x olacak. Şimdi bakalım burada bazı benzerliklerimiz var. Şimdi ben buradaki değere A dersem buradaki B olsun. 10'un B'ye oranı 30'un 3B'ye oranı olacak. O zaman bak 10'un B'ye oranı 30'un 3B. O zaman B burada, 2B burada. Buraya geldim. 10'un A'ya oranı 30'un 3A'ya oranı. O zaman A burada, 2A burada. Daha sonra yine aynı mantıkla 30'un 3B'ye oranı 50'nin 5B'ye oranı olacak. O zaman burası 3B, burası da nedir? 2B. Yine aynı mantıkla geliyorum. Diyorum ki 30'un 3A'ya oranı o zaman 50'nin 5A'ya oranı olacak. O zaman burası 3A, burası da nedir? 2A. Şimdi bizden neyi vermişti bize? Buranın 100 olduğunu vermiş. Yani bakıyorum 3A artı 3B artı mavinin kenarı nedir? A artı B. Toplamı nedir? 100. O zaman 4A artı 4B eşittir 100 ise A artı B nedir arkadaşlar? 25 oldu. Peki benden ne istiyor? A'yı B'yi ayrı ayrı istemiyor. Mavinin alanını istiyor. Mavi neydi? Bakın şurada A artı B. Yani şurası A artı B. Bunu kaç vermiş? 25. Burası da 20. O zaman 25 çarpı 20'den cevabımız nedir arkadaşlar? 500'dür diyeceğiz. Geldik 35. soruya arkadaşlar. Burada A köşesinden katlanmış K noktası olmuş. Buradan da R doğrusalından katlanmış B noktası buraya gelmiş. O zaman katlanan yerler nedir arkadaşlar? Şöyle açıortaydır. Ben buna x, x dersem buralar birbirine eşit, buralar birbirine eşit. O zaman ben burayı nedir? Burası 90 derece paralel demiş. O zaman burası 90, burası da 90. O zaman 90'dan 24 çıkarttığımda ne yapacak? 66 derece. Yani şurası, şu küçük parça 66. Bunun 180'i tamamlayanları iki eşit parçaya bölünmüş. O zaman 180'den 66'yı çıkardım. 4. Ne yapacak? Burası 7 kaldı. 114 oldu. Bunu 2'ye böldüğümüzde buradaki bir x açısını ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. O da nedir? 57 oldu. Yani benim şuradaki açım 57. Şimdi buraya geldik. Burada da benim şuradaki açıyı ben bulabilirim. 90'dan 34 çıkardım. Burası da ne yapar? 56. Şurası da ne yapar? Şu kısım 56 derece yaptı. O zaman burası 56. Burada yine açıortay olduğu için şu açıyla şu açı birbirine eşit olması lazım. 180'den 56'yı çıkardım. 4, elde var 1. Yani bir elde yan taraftan gitti. Bu da nedir? 7 kaldı, 124. 124'ü 2'ye böldüğümüzde 62 derece. Yani benim şuradaki açımla şu açım eşit ve iki eşit parçaya bölmüş olduk 62. Peki mavi olan istenen nedir? Şimdi buraya şöyle ayrıca parantez. Burada ne var arkadaşlar? Bir Z kuralı var. O zaman burası 34 ise burası da 34. O zaman benim mavi dediğim yer 62'den 34 çıkarttığımız yerdir. Burası 8, 28 derecede burası. Benim x dediğim kırmızı olan 57 idi. Buradaki 28 ile de topladığımızda ne yapacak? 85 derece D seçeneği cevabımız olacak arkadaşlar. Geldik 36. soruya. MT ile DC birbirine paralelmiş. MT 4 santim olduğuna göre diyor. Buradaki karenin bana alanını soruyor. Şimdi öncelikle şuradan bazı çizgiler çekelim. Şimdi burası bir kare. Burası bir kare. Şuradan şöyle bir çizgi, doğrusal bir çizgi çektik. Şimdi buradaki doğrusal çizgiye bir de şöyle bir doğrusal çizgi çekiyorum. Çektik. Şimdi bakalım. Buranın 4 olduğunu biliyorum. O zaman burası 4. Burası ne yapacak? 4. Şimdi burası bir kare olduğuna göre şimdi yani baktığımızda ben bu doğrusal çektiğimde burası ne yapacak? 4. O zaman burası da 4. Şimdi burası bir kareymiş. O zaman burası x ise ne yapacak? Şurası da x ölçüsü diyebiliriz. Daha sonra ne diyebiliriz? Bunlara nasıl bir yorum getirebiliriz? Şöyle şuralar 90 derece, buralar 90 derece, buralar da 90 derece. Şimdi arkadaşlar biz şuralara bir açıları yerleştirelim. Burası x açısı, burası y açısı. Şurası 90 derece olduğu için x açısı, burası y açısı, burası da x açısı. Şimdi burası da ne olur? Y açısı olur. X'in gördüğü yer A olsun, burası B olsun. O zaman bu şu kenarlar birbirine eşit olduğu için her biri eş bir üçgen oluşur. O zaman X'in gördüğü yer B, A'nın gördüğü, Y'nin gördüğü yer ne yapacak? Şurası Y olacak. Y'nin gördüğü de B olacak. O zaman bakın A artı B. O zaman burası da ne yapacak? Buraya da A düşecek. Y gördüğümüz yer şöyle şöyle Y'nin gördüğü B, X'in gördüğü nedir? A. Şurası A olacak. Şöyle yanlış yazdık. Burası A, burası B. X'in gördüğü ne yapacak? A. O zaman burada da X'in gördüğü A dedik. Burası da nedir? B. Şimdi burası 4 santim. Şimdi eğer burası bir kare ise A artı B artı 4 ile şuradaki şeyler de birbirine eşit olması lazım. Burası A uzunlukta oldu. Burası B uzunlukta oldu. O zaman burası da ne oldu? 4 santim. O zaman bunun bir kenarı 4 ise arkadaşlar diğeri de 4. O zaman 4 kere 4'ten ne yapacak? 16 cevabını bulmuş olacağız. Geldik arkadaşlar 37. soruya. Bu şekilde bir katlama işleminden sonra bize DF ile AE'nin arasındaki farkı söylemiş. Burayı 2'ye 4 vermiş. Şimdi katlanan yeri ne yapalım? Şöyle bir açalım. Şöyle katlanan yeri açtığımızda bize ne yapacak? Şimdi buradan katlandığına göre şurada ne var arkadaşlar? Bir açıortay var. Şimdi buradan şunu da görmemiz lazım. Burada bir Z kuralından şurası da nedir? Bir açıortay olacak. O zaman ne oldu? Şu küçük mavide bir ikizkenar üçgen oldu. O zaman burayı 4'e görüyorsak burası da ne yapacak? 4 olacak. Şimdi o zaman burası 4 ise yani şu sırt 6 ise ben katladığımdan dolayı burası da ne yapacak? 6'dır. Ne yapabiliriz diyebiliriz. Şimdi daha sonra ne diyeceğiz? Burası 6, burası 4. Ben buna x dersem, burasını y dersem x artı 6 eşittir y artı 4'ten. Benim y'den x'in farkını soruyor zaten. 4'ü bu tarafa, x'i bu tarafa aldık. 2 eşittir y eksi x. Yani aradığımız cevap 2 seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Düzgün ABCDF altıgeni verilmiş. Mavi bölgenin çevresi 36 santimmiş. Hemen kenarlarına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 A'mız 36'ya eşit. O zaman A değerimiz nedir? 2. Yani burada benim bir kenarım şurada arkadaşlar 2. Şimdi hemen şuradan bir üçgen oluşturalım. 2 ise madem, o zaman burası tam ortadan 2'ye bölecek 1, 1. Burası 90 derece. O zaman şu gördüğümüz açı 30 derece olacak ikizkenar. O zaman burası 60. 30'un gördüğü 1 ise 60'ın gördüğü şurası kök 3 yaptı. Şu bir parçamız kök 3. O zaman burası da kök 3. Ne yaptı? Bir kenarımız 2 kök 3 yapmış oldu. Peki kaç kenarımız var? 6 kenarımız var. O zaman 2 kök 3 çarpı 6'dan 12 kök 3 cevabını bulmuş olacağız. Geldik 39. soruya. Bize verilen karedik piramit şeklindeki cisim tabanına paralel şekilde kesildikten sonra alttan kalan 2 numaralı cismin üstten görünümü şekil 2'de verilmiştir. Alan ABCD KLM alanının 4 katıymış. O zaman ben buna A, buna A dersem, buna B, buna B dersem A karemiz çarpı 4 eşittir B kare eşitmiş. Buradan her tarafın karekökünü aldığımda B eşittir 2A. O zaman bizim B gördüğümüz yere 2A diyeceğiz. O zaman burası 2A. Burası da nedir arkadaşlar? A. Şimdi bu şekilde şekil 1 numaralı parçanın kesilmiş 2 numaralı hacim kalan kısmı olan oranını soruyor. Şimdi benim burada A'ya 2A ise arkadaşlar şurası H ise bunun tamamı 2H olur. O zaman buraya da ne kalır? H kalır. Şimdi tüm parçamızın alanı nedir? 1 bölü 3 çarpı 2A çarpı 2A taban alan 4A kare çarpı 2H diyeceğiz. Bunun tamamı. Eksi şu küçük parçayı çıkartıyoruz. Küçük parçamız 1 bölü 3 çarpı A kare çarpı H. Burası nedir? 8A kare H bölü 3'ten bir tanesini çıkartıyoruz. O zaman ne oldu? 7A kare H bölü 3. Şu altta kalan kısmımız 7A kare H bölü 3 oldu. Yukarıdaki kısmımız da zaten burasıydı. Bura neydi? 1 bölü 3 A kare H bölü 3. Ben bunları sadeleştirirsem 1 bölü 3 A kare H, Bölü 7 A kare h bölü 3. Bunlar zaten birbirini götürdü. 3'ler de birbirini götürdü. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? 1 bölü 7 D seçeneğidir. Geldik 40. soruya. Bize bir masa yüzeyi 60 derecelik açı yapılacak şekilde eğildiğinde üst suyun yüzeyinin zemine yüksekliği 6 santimmiş. Küp şeklinde bir yermiş. Şimdi o zaman ben buradaki en yüksek yer şurası diyebilirim değil mi? Aynı hizada oluyorlar zaten. O zaman buranın yüksekliği zemini 6'ymış. O zaman burası 90 derece, burası 30 derece. 30'un gördüğü 6 ise o zaman buranın gördüğü nedir? 12. Bu küp şeklindeyse o zaman buradaki aygıtımız da nedir arkadaşlar? 12'dir diyeceğiz. Şimdi burası 12, burası 12. Bize ne vermiş? Şekil 2'deki gibi zemine yerleştiğinde suyun yüksekliğini söylemiş bize. Şimdi burada benim 6 santim buraya yazdık. Burası 90 santim. Şimdi benim buradaki hacmim ne olur? Buradaki yükseklik lazım bana. Şuradaki yükseklik lazım. O zaman burası 60 derece. O zaman burası nedir? 30 derece. Burası da nedir? 60 derece. 60'ın gördüğü 12 ise 30'un gördüğü bunun kök 3 ile bölümüdür. 12 bölü kök 3'ten 12 kök 3 bölü 3'ten 4 kök 3. Şimdi yüksekliğimizin de yarısıdır. Onu da unutmayın. Buradan hacmi ne kadar eğersek eğelim fark etmez. Hacmi oradaki yüksekliğin yarısıdır. Şimdi nedir? 12 çarpı 12 çarpı 4 kök 3 çarpı 1 bölü 2. Yani benim o zaman hacmim ne oldu? 12 çarpı 6 çarpı 4 çarpı kök 3. Bu hacim aynı hacim şuraya dolduruluyor. Şimdi bunun zaten zemini 12 12. O zaman 12 çarpı 12 çarpı h. O zaman buradaki 12'ler birbirini götürdü. Burası 24. Buradaki 14 sadeleştirdi. O zaman h değerimiz ne oldu arkadaşlar? 2 kök 3 C seçeneğiyle bu testi de bitirmiş olduk. Böylelikle hız ve renk yayınlarının TYT 2 nolu matematik ve geometrik çözümlerini sizlerle yaptık arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Sen de bu soruları beğenerek, umarım faydalı olmuştur. Sen de bu soruları analiz ederek, kendin çözmeye çalışarak mutlaka tek tek bak. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. O zamana dek kendine iyi bak. Hoşça kal.